Dostlar cümleten selamünaleyküm. Bugünkü konumuz eğitim alınmalı mı Shopify Dropshipping için? Videoya başlamadan önce ben şunu demek istiyorum. Ben eğitim demiyorum bunun için, danışmanlık diyorum. Çünkü eğitim üzerine zaten alabileceğiniz tüm videolar YouTube'da mevcut. Danışmanlık dediğimiz şey ne oluyor bizim? Bir yerde bir hatayla karşılaşırsın. Örnek veriyorum, Wise'ın kapanır, PayPal'ın kapanır veya Stripe'ın kısıtlanır. Facebook hesapların kısıtlanır. Bu tarz şeylerde senden daha deneyimli, senden önce zaten bunları yaşamış birinden yardım almak. Çünkü böyle şeyler olunca bazen insan kitlenebiliyor, ne yapacağını bilmiyor. Genel olarak YouTube'da da bunların cevapları yok. Şimdi ben size kendi rotamı anlatmak istiyorum. Ben bu işi bir süre araştırdım. Sonra kurmaya da yeltendim. Hatta Shopify mağazamı kurdum. Ondan sonra bizim bir taşınma sürecimiz oldu. Ondan dolayı ara verdim. Sonra gene başladım. Bir 2-3 ay kendimi araştırdım ama hatalarla karşılaştım. Wise'ım kapandı. Shopify'da mağaza kurmakta zorlandım. Eksiklerim oldu. Ondan dolayı hatırı sayılır bir abiden danışmanlık aldım. Abi izliyorsan buradan selamlar sana da. Danışmanlık aldım. Onunla beraber hızlı hızlı bir şekilde ilerlemeye başladık. Bana neyi nasıl yapacağımı anlattı. Neyi nasıl yaparsam daha fazla dönüşüm, yani satış alacağımı anlattı. Facebook'la ilgili konuşmalar yaptık. Instagram reklamlarıyla ilgili konuşmalar yaptık. Bu sürede hızlandım. Yani diyeceğim şu ki danışmanlık sizi hızlandırıyor. Sizin bir yılda tek başınıza geleceğiniz yolu bir ayda geliyorsunuz danışmanlık aldığınız kişiyle birlikte. Eğer paranız varsa danışmanlık almak mantıklı bir şey. Ama şu şekilde danışmanlık almak. Mesela geçen gün biriyle Instagram üzerinden konuşuyoruz. Bana danışmanlık aldığını söyledi. Aldığı kişinin ismini vermeyeceğim şu an. Aldığı kişinin YouTube'a attığı video bir ayda 350 bin lira kazandım. Adamın aldığı danışmanlık fiyatı ne kadar? 600 lira. 350 bin lira kazanan bir kişi sizin 600 liranıza muhtaç olur mu? Olmaz. Yani tamamen yalan içerik bunlar. Piyasada çok fazla kendisi bile satış yapamayıp danışmanlık vermeye çalışan kişiler var. Böyle bir şey alacağınız zaman ilk öncesinde gidin onlara birkaç tane temel olur, zor olur soru sorun, cevaplarını bekleyin. O şekilde karar verin. Ve eğer başkalarına danışmanlık veriyorlarsa iletişime geçmek isteyin. Yaptıkları işleri görmek isteyin. Çünkü gerçekten fake bir şekilde danışmanlık satan çok fazla insan var piyasada. Diyeceklerim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bol satışlar dilerim.